Bir şey söyleyeceğim. Benim kulaklığın şarjı bitti. Bu, e, bir bağırmayın, iki küfür etmeyin.
Tamam.
Bu kazabı şeyine girdi de bunun muhabbeti ne? Roller, ördek ve kaz. Ha şey tamam. Among Us gibi yani.
Among Us.
Şimdi birkaç el oynayalım da en azından. E, Furkan yatacak ya.
Vampir hangisi oluyor? Vampir ördek mi oluyor, kaz mı oluyor?
Ben de yatacağım. Vampir ördek oluyor.
Şimdi görev ne?
Evet. Şimdi görev e, kafana göre görevler yapıyorsun.
Ana bu ne la?
Ha, normal şey bu. Ha.
Among Us ya.
<clears throat>
Yanımda kim dolaştı?
Kafama güneş geçti.
Kimdi o? Sen miydin?
He?
Nereye gidiyorsun sen?
Ne bileyim geziniyorum öyle.
Hadi birlikte de gezinelim o zaman.
Nerede?
<laughs> Görevin ne?
Görevim bir şey.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu lan? Müzik falan başladı.
Ya bu nasıl bir görev bundan? Abi bu sabotaj mı oldu? Nereye gitmemiz lazım?
Bir dakika.
Oğlum bilmiyoruz, sabotaj falan yapmayın ya.
Sabotajlık bir şey yazmıyor ama.
Oğlum bu sa- hani Among Us'ta vardı sabotaj gibi bir şeydi.
Bu ne oğlum?
Bu niye yanıp sönüyor ya?
sekiz dokuz diye sayıyor aşağıda, ondan mı?
Evet.
Süre bitince şey olacak.
Kaybedeceğiz.
Kerem'miş lan. Kerem'miş lan.
Hayır.
Benim ben ben.
Kaz kazandı.
Onu nasıl yaptın?
<laughs>
Biz niye kazandık?
Ama o reaktör falan mı çalıştırıyor? O nasıl? Neden öyle oluyor ya? Bir de bir mikrofon açık galiba birisinin. Oyun içi mikrofon.
Ya benim açık bir şey ya.
Görev yapın hemen görev yapın.
Şimdi Furkan, anladığım kadarıyla Furkan'ın üçümüzü bulup öldürmesi gerekiyor. Biz de o süre boyunca hayatta kalacağız. Ya artık kimse yani.
Acil görev yapmamız lazımmış.
Oo, kokteyl.
Yani bir buçuk dakikası mı var?
Süre biterse de biz kazanıyoruz.
İşte süre bitene kadar öldürmesi lazım demek.
Furkan az süren kaldı ona göre.
Demek sensin ha.
O zaman gizlenerek oynayacağız biz bu oyunu.
Furkan'ın bizi bulması imkansız.
Furkan olduğu ne belli oğlum.
Yani tehlikeli.
Sensin demek ki.
Sen misin lan Furkan? Ha?
Değilim la, görev yapıyor.
İnandım.
Gelen var mı?
Oğlum bir şey değil mi? Neredesiniz lan? Her yeri dolaştım ya.
<laughs>
<laughs>
Oğlum her yeri dolaştım. En son Hüseyin'i gördüm ya. Son saniye.
Kanka harita çok büyük.
Yanımdan geçtin, görmedin galiba.
Hayır görmedim.
Kanka harita çok büyük.
Benim de yanımdan geçti az önce.
Harita farklı bir harita deneyelim. Yükleniyor diyor bende.
Ah.
Bu ne oğlum?
Üü, çok aydınlık. Parlaklık kız.
<laughs> Vampir misin sen kardeş?
Allah o be- benim her şeyim karanlık ama.
Galiba bende biraz ping var.
Oğlum bu harita da, bu harita da çok büyük ya. Oynamıştık ya.
Niye üzüldün Hüseyin? Ha doğru oynamıştık bunu. Sen niye üzüldün Hüseyin?
Vampirim.
Hüseyin. Ne yapıyorsun?
Görev, görev yaptım. Öldürme.
Ne görevi yaptın? Hı?
Bilmiyorum.
Ne yaptın?
Beyler neredesiniz ya bu arada?
Furkan.
Heh, temizim kardeş.
Temiz misin?
Bak buradaki lahiti açtım ya. Ne bak.
Demek lahiti açtın.
Bence gene Yusuf.
Abi çıldıracağım ya, neredesiniz?
He, he. Tamam, ben nerede olduğumu söylüyorum. Dur! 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 Vallahi söyleyecektim. Dur dur. Yalan söylemeyecektim.
Neredesin? Öldüremedim. Öldürdün mü yoksa?
Biliyor lan.
Şu haritayı da değiştireyim ya. Kas şapeli diyelim.
Loca loca locayı aç.
Ya bu şey ya. Bu oyun değil ki.
Bu oyun, oyun değil, bu oyun değil. Bu oyun değil.
Sohbet muhabbet de odası amına.
Oğlum gelmeyin, osuruyorum, sıçıyorum burada, durun.
Flora mı sıçıyorsun lan? Tuvalet var burada.
Aa. Ne yapıyorsun? İkiniz orada ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum biz her türlü kazanırız. O zaman görevlerimizi art- arttıracağım bizim.
Nasıl arttıracağım?
Bilmiyorum.
He? Nasıl artıracaksın?
Bir dakika dur şimdi. Sakın öldürme. Şu merdivenleri siliyorum.
Nasıl artıracaksın Hüseyin? Bana da anlatsana.
Lan lan.
Nasıl artıracağını bana da anlat.
Sen oğlum ya.
Anlatana kadar peşindeyim. Furkan Bey?
Oo,
Bugün nasılsınız acaba?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben bu kişiyi tanıyorum. Kendisini çok yakından tanırım. Tanışmak ister misiniz?
Gel gel bak burada ne var.
Öldürdü. Ne var orada?
Tanışmak ister misiniz Furkan Bey?
Süre bitti oğlum. Öldürdün öldürdün.
Hmm. Ah! Yusuf yaptı!
Kerem, Kerem'miş.
<laughs> Yusuf yaptı!
Kerem'miş.
<laughs>
Kerem'miş.
はい。私が殺人者です。ついに、フセインに再会しました。ミッションをどう増やすか言うまで、私はあなたを追いかけると言いました。あなたは私から逃げたと思ったのでしょう。今、ここであなたを殺します。
殺人者、逮捕してやる。
Hadi!
Beni de öldürdü.
<laughs> Kazandın lan, nasıl kazandın oğlum?
Oğlum bana mı denk geldi ya?
Gözcü oldu kim? Kerem.
Keskin nişancı benim. Mavi tişörtüm var.
Tamam.
Gözlükle bıyıklıyım.
Beyler hemen space'e basın. Hemen space'e basın. Space'e basılmamış bir yerde basın.
Bende çok lag var.
Kerem sen miydin o?
Hangisi?
Bir tanesi osurdu gitti.
<laughs> Hayır.
Lan bu sen misin?
He benim. Çeto sen misin?
Bu şu an kuaförde olan sen misin?
Evet.
Sabahtan beri seni mi takip ediyorum? Burada. Burada. Mavi.
Nerede?
Şey nerede?
Keskin nişancı benim.
Lan bu değilmiş.
O zaman, o zaman.
Ne oldu lan?
Bir şey yok ya.
Plazada olan şeye bassın. Plazada olan space'e bassın.
Allah. Ben space yapamıyorum değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Şu olabilir mi Kerem? Abi bende oyun acayip kasıyor ya. Ben çözemedim.
İndirme falan mı yapıyorsun?
Bende de.
Yok, indirme yapmıyorum da çok kasıyor. Şu polis merkezinden çıkan mavi tişörtlü. Aha,
Kırmızılı, kırmızılı.
Sen miydin Kerem?
doğruymuş.
<laughs> Evet.
Doğru değil mi?
Kuaför müydü?
Ben mi buldum seni acaba? Ma- m- m- Mavi tişörtlü müydü arkandaki?
Ben mavi tişörtlüydüm, evet.
Se- Ha.
Şimdi hangi tişörtlüsün?
Kırmızı şortlu.
Oğlum gel buraya.
Gözcü kim? Space'e basıp dursun ya. Space'e bassın.
Sen nesin Hüseyin?
Sen de gözcü değil misin?
Gözcüyüm.
Ha, şu K S H.
Bankada olan mavi tişörtlü olabilir misin Kerem?
Neredeki?
Bankada.
Yani önceden maviydim ama
Beyler buldum. Buldum buldum buldum.
Nerede?
Lokasyon söyle.
Tanıtım bölgesi. Tanıtım bölgesinden aşağı doğru gidiyoruz. Ambarın oradayız. Değilmiş, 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 değilmiş. Gidin. Sen kimsin? Sen kimsin?
Benim.
Sen kimsin? Dur bakayım. Olduğun yerde dur. Sen Yusuf sen misin bu?
Benim. Kerem ibadethaneye girmiş olabilir mi?
oradan yeni çıktı.
Namaz mı kılıyor Kerem?
Buldum, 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 buldum. Beyler iniş bölgesinin oradayız. Gel gel gel.
Yani haritada haritada çok karışık bulamıyorum.
Kasa, kasaba meydanı var ya, kasaba meydanı. Kasaba meydanı ile iniş bölgesinin arasındayız.
Hı.
Tamam burada burada kırmızı kırmızı tişörtlü.
Polis merkezinin üstündeyiz.
Şu mu?
Polis merkezinin üstündeyiz. Polis merkezinin.
Değil.
Hayır buraya gel. Polis merkezinin üstüne gel.
Tamam geliyorum dur. Anam gelemiyorum ha. Beyazlı mı?
Şu mavili işte bu bu.
O değil bu oğlum ya.
Bak bu. Bu bu. Bak bu. Nereye gitti?
<laughs> Ağzına sıçtı.
Aa,
<laughs> Lan güzel rol yapmıştım ya. Bırakmadı, durdu peşimde ya.
çok çok kasıyor bende, ben çözemedim ya.
Ping'in arasına bakıyoruz acaba.
Ampule basıp mı?
Bende hala kasıyor hala.
Furkan'ı her türlü buluruz ya.
Bulur musun?
Solda hala.
Hello sir, good afternoon sir. How are you doing? You are having problem with your computer. You are putting the laptop too much outside.
O sol üstte büyük ihtimalle. Eski meyhanenin orada olabilir.
Çok çok güzel bir yer buldum. Burada kesin anlaşılıyor.
Yusuf bu mu? Mavili mi?
Ya onun, işte onun peşinden gidiyorum ama.
Bak la lagı var ha. Vurayım bunu. Oydu lan.
Aa oymuş. Oymuş oymuş. Yok abi ben böyle oynayamam ya bu lakta.
Bu ikisi de değil. Bu Yusuf mu? Yusuf sen misin bu?
Tamam.
Yok. Sen beyazlı mısın?
Ben işte üniformalıyım şu an. Heykelin yanında mısın sen?
Ben şu an tam heykelin yanındayım.
Oğlum kendimi öldürdüm lan.
<laughs> Nasıl başardın?
Ben bunu nasıl başardım?
Bak Yusuf. Bak bu sokaktan yürüyenleri... Bu Hüseyin mi bu? Kırmızı şortlu. Bu Hüseyin mi bu? Bu Furkan değil mi? Plazanın oradayız. Plazanın <laughs> oradayız. Dur bakacağım şimdi, belli olacak. Ha tamam, N P C'ymiş o. Tamam. Bu mu? Bu Furkan. Bu. Bıyıklı. Bıyıklı gözlüklü, burnu büyük.
Hayır.
Kırmızı kırmızı.
<laughs> Allah'ım ya.
Benim benim o. Benim bu. Benim bu ben. Ama Furkan bana ba- bana döndü ha, haberiniz olsun. Benim kılımda yani.
Ona lan.
Şu ya.
Hmm.
Allah lavuğa bak, o yanımda osurdu gidiyor.
Bak şimdi.
Böyle çok dona dona gidiyoruz.
Bu sokakta bu sokakta yürüyenleri dikkat. Bak bu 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 bu. Mavi mavi vur vur vur. Vur vur. Aa. Nasıl?
Nerede ne alaka lan o sokak?
Bak burada yürüyen N P C'ler şu şekilde yürüyor. Normal bir oyuncu böyle düz yürüyor. Bak bak görüyor musun? Bak N P C'yi görüyor musun?
He, iyi oyunu bitiriyor lan adam.
Ya ulan.
Bitirdim.
Nasıl buldun lan?
Yanımda gelmiş dans ediyor amına koyayım.
Kerem oyunu sen kursana bir.
Tamam.
Ben bu özellikleri bilmiyorum ya. Özellikleri denemek için yaptım bu arada.
Aydar Yaylası.
<laughs> Haydar Yaylası.
Agelton yaylasında gülüm aman aman aman. Aha.
Ya yok yine aynısı ya. Aynı. Değişmedi.
Vallahi ya Steam'den bir şey indiriyorsun ya da internette bir sorun var.
Yok kanki bir şey indirmiyor ya.
Bende de lag var ya. Sadece ona özel değil.
Tam şurada. Şu arada kesişen bölgede mi acaba?
Oo, oo, vur onu. Kırmızılıyı vur. Kırmızılıyı vur. Bunu vur bunu. Oğlum bu benim lan mal.
Kendimi vurayım la. Benim o.
Şş. Kerem az önce yanımızdaydı o zaman bak tebessüm etti güldü.
Oğlum ben görev yapıyorum. Nasıl göreyim sizi?
Bak oyun makinesine gelin. Oyun makinesinde kesin baykuş. Ama hangisi bilmiyorum. Kesin oyun makinesinde.
Denedim şansımı. Yemedi.
Bak hala oy- oyun makinesi.
Ya
Aa bak ya biliyorum abi.
<laughs> Nereden anladın lan?
Ne bileyim birden oraya git. Yani görevleri biliyorum buradaki görevleri az çok da. Bir parka bakacağım. Belki parktasındır. Aha buldum. Kırmızı kırmızı kırmızı. Aa değil.
neredesin la?
Değilmiş değilmiş.
Bu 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 bu. Beyazlı beyazlı bak bak beyazlı.
Burada değil. Burada değil oğlum.
Neredesin?
Burada değil ama. O şu an okulda büyük ihtimalle. Okuldaymış. Beyazlı mı acaba lan? Yok o da değil. Okuldan çıktı. Sokaktan gidiyordur şu an o.
Furkan beyazlı Furkan galiba ya.
Hı hı.
Şu an sokakta gidiyor. Şerif istasyonuna gitmiş olabilir mi? Elektrik istasyonu.
Allah Allah.
Laboratuvara hiç bakmadık ya.
En köşelere falan gitti oğlum.
Okul o zaman abi.
Parkta. Şu beyazlı.
Kim abi?
Beyazlı, beyaz, beyazlı, beyazlı. Ah değilmiş ya. Kırmızılı olabilir mi? Parktan çıkmış.
Bu kim? Sen kimsin?
Kim kim?
Tam ortasında.
Oğlum sen sen peşlemeyeceğim seni.
<laughs> Ben kanka ben beyazlıyım. Şapkayı ters takan bir tane şey var ya gözlüklü. O benim.
Kerem o zaman Kerem bu Kerem. Değil.
Neredesin?
Yoldayım şu an. Radyo istasyonunun oradayım.
Burada abi. O, okulda mı okulda? Ya sen Kerem köşelerdesin kesin ya.
<laughs> Köseler mi?
Köşeler.
Hmm. <laughs>
Şu çıkan sen miydin lan burada? Bence sendin var ya.
Aha. Nereye gitmiş olabilir? Şerif istasyonuna çıkmış olabilir. Şerif istasyonuna bir atalım. Burada öyle değil. Şey sen parkın oraya git.
Lan Kerem o muydu?
Şey sen park...
Ee, neyden bahsettiğini bilmiyorum.
Oydun ne bu lan?
Neyden bahsettiğini bilmiyorum.
<laughs>
Aa biri osurdu.
Bu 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 bu. Kırmızılı vur onu vur.
Değil abi.
Furkan bir daha vurma. Emin olmadan vurma.
Ha, buldum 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 buldum.
Son şansımız.
<laughs>
Buldum ya. Beyazlıydı ya.
Buldum, yola gelin, yola gelin.
O, o benim benim o.
Ya mal, söylesene.
Vururum ha.
Vurma, vurma kimseyi.
Vurmadım da.
Kanka açmam bile. Oğlum adamın yanına bile yaklaşamadık.
Adamı iki defa buldum. İkisinde de teleport yaptı, şey yaptı amına koyayım.
Nokta atışı buldun ama nasıl yaptı bilmiyorum yani.
Kanka şeyi takip ettim ya. Gözcünün alanı var ya. O alanları takip ettim. Sıkıştırdım, sıkıştırdım. Ya,
Ya.
Ne?
Yine mi keskin nişancı ya?
Baykuş olmak istemiyorum. Ben nişancı olmak istiyorum ya.
Gözcüler, sus. Gözcülere sesleniyorum. Ee, ben okul tarafındayım. Birisi şerif istasyonuna gitsin, birisi parka gitsin.
Lan oğlum zaten iki tane gözcü var amına koyayım.
Kardeş
Dedim birazdan modeme yaklaşayım dedim de çok ping var ya.
Onun faydası olur.
Mavili kim?
Yaklaştım dedim de iki metre yok amına.
Bu, bu kim? Bu kim? Bu kim?
mavi benim.
Beyler bu
Kırmızı kim?
ortalarda bir yerinde. Laboratuvara bakıyorum.
Bence şu an okulda o. Ee, laboratuvar ve elektrikte. Laboratuvara bak, ben elektrikteyim. Elektrikte şu siyah şapkalı mavi mavi tişörtlü buldum.
Nereye gitti? Ben de gördüm çıkarken.
Oğlum nasıl buluyorsun ya?
Allah Allah.
Allah Allah.
Kanka çok iyi takip ediyorum ya. Şu an sokakta parka doğru gitmiş olabilir. Parkta değilse oyun makinesine gitmiştir. Oyun makinesiyle lokanta arasına bir tane yapıştırdım. Burada değilse bence orta tarafta biraz daha radyo istasyonu tarafına doğru. Şuradan bir tane çekelim. Tamam. Laboratuvara bakacağım. Şu olma ihtimali şu, şu değilmiş. Şey sen okul tarafına doğru dursana biraz. Oyun makinesinden çıktı bir tane. Bıyıklı, pembe. Takip ediyorum sokakta.
Hangisi la?
Kaçıyor gidiyor.
<laughs> Şunu vurayım bak.
O değiş değiş. Vur vur. Vur bir.
Vurdum da yemedi.
Hangisi ya ben lag o öyle lag var ki ama.
E nerede? O ya okulun üstlerinde.
Şu an oyun makinesinde. Oyun makinesinden çıkan aha şeye doğru gitti. Bir tanesi var. O mu? Değilmiş. Oyunu bitirecek ya. Elektrik elektrik.
Oğlum çok garip ya.
Yanımdaymış. Amına koyayım yanımdaymış. Sabahtan beri izliyorum ya.
F B I gibisiniz lan.
Gözcüyüz ya o kadar olsun.
Bu harita güzel ama bu oyun modu için. Ya oğlum istemiyorum.
Ya artık ben olmak istiyorum.
<laughs>
Abi en olmayacak adam keskin nişancı oldu ya. Ben oldum ama.
Kerem.
Hemen şöyle geleyim abi. Bir space.
Hayır ya. Dur, burada değil, burada değil.
Sağda değil aynen. Oralarda. Dur bak.
Buldum galiba.
Dur dur dur.
Buldum galiba.
Tarafa tarafa geldin mi? Gelmedi. Buralarda.
Siktir.
Bana görüşmeyin abi.
Buldum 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 buldum. Buldum.
Nerede? Nerede?
Laboratuvardayız. Laboratuvardayız. Yanımda. Ortada. Laboratuvara bak. Yeşil yere bak lan. Bu bu.
Şu mu?
Bu önümde, önümüzdeki. Oh.
R'ye geç bastım ya.
Tekte buldum amına.
Artık nişancı olabilir miyim ben?
İki defa osur.
E, iyi, gözcü de olur.
Keskin nişancı. Abi böyle şey olur mu lan? Kaç tane el oynadık?
Gözcüyüm.
Bu üçüncü keskin nişancı.
E, beğenmiş demek ki senin nişancılığını.
Allah Allah. Bu-
E, parkta mavi tişörtlü gözlüklü birisi var. Saçlarını yanına şey, şey, taramış. Onu bir vurabilir misiniz?
Kanka o değilim. Az, o değilim.
Mavi tişörtlü
Az önce yanımdan geçtim.
Parkta mı?
gözlüklü, mavi tişörtlü gözlüklü saçları yana doğru taranmış. Şu anda lokantada, lokantada tuvalette şu anda.
Nerede lan? Bir dakika, ben de mavi tişörtlü gözlüklüyüm. Acaba ama lokantada değilim lan.
Tamam, o değilmiş. Sağ altta park bölümünde dur. Bir dakika. Beyaz tişörtlü siyah şapkalı, beyaz tişörtlü siyah şapkalı gözlüklü oyun makinesinde, oyun makinesinde şu anda sokakları yukarı doğru gidiyoruz. <laughs> Beyaz tişörtlü <laughs> siyah şapkalı sokaklardan yukarı doğru gidiyoruz. Şu anda Şerif istasyonuna doğru çıkacak. Şerif istasyonu. Laboratuvar.
Bye, have a great time.
Beyaz tişörtlü, tekrar ediyorum.
Bu arada info doğru olabilir.
Beyaz tişörtlü siyah şapkalı vur vur vur.
Salak.
Evet.
Hayır. Doğru kovaladı. O bendim. Doğru söylüyor. Sabahtan beri peşimde. Ama orada hengamede ben tam tersi yöne gittim.
Valla fark etmedim, iyi yaptın. O zaman sen hala buradasın. Ee, parkta beyaz tişörtlü.
Hayır, neye bastım? Bastım, neye bastım?
Neredeydi lan?
Şeyden kanka, senin eşkalden anladım. Bir tane daha gördüm yanımda. Tam o <laughs> yeşil daire içinde de görünce dedim yapıştırayım, deneyeyim bir tane.
Kanka süresi vardı. yirmi saniye falan.
Kullandın yani. Vay.
Evet.
Allah'ım bu ha- bir bokluk var lan bunda. Gene keskin nişancı oldu.
<laughs> Harbiden lan. <laughs> Hmm.
Siktir buldum ya.
Siktir hemen de bulmazsın.
Ah ah.
Hemen de bulmazsın ya.
Nokta hemen buldun lan.
Nereden buldun?
<laughs> Lagdan.
Aa burada şeyde tam şu arada. Aa kopyaladı kendini.
Kırmızı tişörtlü gözlüklü birisi var.
Burada burada burada.
Bu kim? Kırmızı tişörtlü bıyıklı, gözlüklü.
Bu. Oğlum şey lan. Gö gözlük kıyafeti giymiş bu.
Okulun solunda. Gözlü.
Ha.
Neredesin kanka?
Kanka gözlük kıyafeti giydi. Tamam mı? Biz yan yanayız ya. Bizim haricimizde gözlük kıyafetli olan birisi.
Ben de... Oğlum o benim lan.
Yusuf, ee, sen sol bölgeye bak, ben sağ bölgeye bakacağım.
Tamam.
Ok.
Yusuf ama sen, seni vurduğum zaman bak şey yukarı gitmiyor. O, o kim lan?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Okulda, okulda. Okulun girişinde aşağıda, okulun aşağısında parka doğru.
Ha, hanginizsiniz lan?
Vur. Bu aşağıdaki kaçan yukarı okula girdi, okula girdi, vur.
Vay helal olsun.
Ya oğlum bir, bir durun bir durun ya.
Oğlum ben var ya baykuş olsam beni on saniyede falan öldürürsünüz herhalde amına. Ha siktir baykuş.
Gözcü olduk.
<laughs> Mavi tişörtlü yeşil yeşil bir kuş var burada, mavi tişörtlü.
Ben de şurada bir
Lokantada.
Lan bir dur ya.
Bas.
Lokanta <laughs> lokantada Şerif istasyonunda ya.
Lan bir dur.
<laughs> Oğlum hemen de vurdun lan. İki dakika izleseydik adamı.
kanka ya elektrik istasyonu ya
Oğlum önüne geleni vurma lan.
bakalım burada mı? Bir saniye. Nereye gitti lan bu, haritadan mı çıktı?
Okul bölgesinde, okul bölgesinde büyük ihtimalle beyaz tişörtü ve siyah şapkası olan gözlüklü bir arkadaş. Şu an yanında duruyorum. Beyaz tişörtü ama buralarda gösteriyor.
Bu benim. Bu benim. Benim bu ben.
Bak bu da olabilir bak. Bobo.
Vurayım mı?
Dur bir daha basacağım. Vallahi hala iş...
Vurdum.
Bastım oğlum.
Vurdum.
R'ye bastım ben.
<laughs> Işınladı lan bir de. <laughs>
Hayır hareket et e, şey yap etmemeye çalışıyorum ki belli olmasın diye ama. Yok.
Bir şey söyleyeceğim. Bu el beni yakalayın helal olsun. Dur kaçacağım sizden.
Kanka keskin nişancı benim nasıl?
Kanka burada bir yerde. Kim lan acaba? Kanka mavili şu. Kesin bu.
O benim ben.
Bak bak.
O benim benim.
<laughs>
Ben okul bölgesinde kalacağım. Oraya bakacağım.
Oğlum gel buraya. Kırmızı şortlu.
Ben buraya pusuyorum.
Görüş benim.
Ben uzağa gideyim de Kerem o taraflardaysa ben buradan görüş vereyim.
Ne oldu lan?
Ya siktir.
<laughs>
Şansını denedi vurdu ya.
Amına koyuyorum, amına koyuyorum.
Şansını denedi vurdu ya.
Nasıl buldun lan?
Kanka oyun salonunda biri vardı. Vurdum öldü ama.
Kanka kırmızı tişörtlüyüm ha. Karıştırmayın. Gözlüklü ters şapkalı. Yeşil.
Nefesinin ama oha amına koyayım.
Kim vurdu?
Lagdan anladım işte.
Harbi mi? Çok mu lan?
Valla.
Vay amına koyayım lan. Kanka çıkayım da ben, ben oynayamıyorum ya.
Vurmayaydım la keşke.
Oyna oyna bir el daha hadi bir el daha.
Tamam bu elden sonra çıkayım o zaman.
Tek sen bulamayacaksınız beni.
Gel gel.
Space ne işe yarıyor?
Hatırlamıyorum bunu.
Şurada şöyle yapalım. Şu mu lan? Sen misin lan? Bir daha yapayım. Değil.
Şimdi şey de istemiyorum. Kırmızı bölgeden ayrılmak da istemiyorum. Çünkü kırmızı bölge nasılsa buraya bakmazlar diye oraya da gitmiş olabiliyor.
Beyaz tişörtlü elektrik istasyonuna girdi.
Ah be. Lan bir space yapalım. Kanka sol tarafta bir yerde.
Bir daha bassana.
Bir saniye. Bastım. Hala buralarda.
Ve siyah şapkalı kırmızı tişörtlü e, sağ tarafta sokaklardan okula girdi. Aynen o. Oo bak burada.
Kırmızı mı?
Aynen. Durdu şu an.
Bu mu lan?
N P C rolü yapıyor. O değilmiş. Tamam.
Beyler solda solda. Nerede bilmiyorum.
Oyun salonu mu?
Yok yok da sol yukarıda. Kim olabilir?
O Şerif istasyonunun orada. En tepe, en solda, en sol üst köşede.
Sol üst köşe mi?
Çıktı oradan ya.
Gözcü mü?
Şey, büyük ihtimalle aşağıdan geldi. Sokaktan sağa gidiyor şu an.
Okula gitmiştir o zaman, okulda.
Şu an parkta o büyük ihtimalle. Parkta. Osurdu. Siyah şapkalı mavi tişört.
<laughs> Abi infoya bak, osurdu.
<laughs>
Şu an var ya böyle şey zıplaya zıplaya gidiyor sanki herkese.
Allah'ım ya. Kanka, kanka parkta değilse solda. Sen misin lan?
Buradaki olabilir mi?
Bence şu ya.
Olamaz.
Bence bu abi.
Elektrik istasyonu şu an net.
Kanka laboratuvar bak.
Beyaz beyaz tişört araba arabanın yanında beyaz tişörtlü
<laughs> Şu, şu, bence bu bak, peşliyorum abi.
beyaz tişörtlü gözlüklü beyaz tişörtlü gö- oyun makinesine girdi beyaz tişörtlü gözlük.
Durmuyor yarım saattir. Şu- Şey sen miydin?
Evet bendim.
<laughs> Abi herifi.
Oyun salonu oyun salonu orada olma ihtimali var.
Kanka gel gel. Şerif istasyonundayız. Siyah şapkalı beyaz. Ana şey oldu. <laughs> Ma- mavi tişörtlü oldu. Gözlüklü oldu.
Aşağı mı gidiyor?
A, şu, şu herhalde ya. Ulan kafam da karıştı.
Şu an kaçıyor. Aa, tam şu noktada mavi tişörtlü mü? Bıyıklı.
Aynen.
Şu an takip ediyorum.
Haritanın sağında mı? Nerede?
Okula girdi şu an. Okula girdi. Okulda okulda.
İçeride mi?
Aynen.
Kanka kılık değiştirdim kılık.
Acaba solda mı? Kanka ya lokantada ya
Bu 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 oyun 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 salonu.
Oyun salonu eşkal.
Mavi. Ama hangisi bilmiyorum.
o o o kanka şu bence bu.
Yapma.